Herkese merhaba. Ahşap dağlama sanatıyla kendi hikayemi yakarak anlatıyorum. Gördüğünüz bu tablo saatler, günler süren bir emeğin sonucu. Her çizik, her yanık izi bir duyguyu taşıyor. Mostar Köprüsü Bosna Hersek'in Mostar şehrinde yer alır ve bin beş yüz altmış altı yılında Osmanlı mimarı Mimar Sinan'ın öğrencisi Mimar Hayrettin tarafından yapılmıştır. Neretva Nehri üzerindeki bu köprü Osmanlı mühendisliğinin en zarif örneklerinden biridir. bin dokuz yüz doksan üç yılında savaşta yıkılmış, iki bin dörtte aslına uygun olarak yeniden inşa edilmiştir. Bugün UNESCO Dünya Mirası listesindedir ve barışın, direnişin, yeniden doğuşun simgesidir. Kısacası Mostar Köprüsü Osmanlı'dan günümüze uzanan zarafetiyle yalnızca taş değil, tarih taşıyor. Eğer el emeğine, sabra ve sanata değer veriyorsan doğru yerdesin. Takipte kal, çünkü yakında yepyeni tablolar, yakından çekim detaylar ve bu sanatın sırrı burada olacak.